Merhaba arkadaşlar. Bugün keşfetimi salmayan o Japon cheesecake'ini deneyeceğim. Şöyle kuark aldım. Bir de kedi dili aldım. Bunları birleştireceğiz. Yani önce şunu açayım. İki poşetli çıktı. <laughs> İki tane. Bir şey değil mi? Hayatımda hiç yemedim bu arada. Yani kedi dili diye bir şey var biliyorum ama yani hiç tatmadım. Tatmak da istemiyorum ama keşfetimi sağlayan o şeyi görünce yaptım. Şuradan makasla açacağım. Bu arada saçımı göremiyorsunuz maalesef. Şu ışıkla göstereyim. Şöyle saçım. Biraz yeşil gibi ama böyle. Neyse. Açalım. Evet. He, bu arada korkma açacağım. Koklayamadım. Bu arada neden maske takıyorum? Çünkü hani küçüğüm ya. Hani 10 yaşındayım ya ben. O yüzden sosyal medyaya yüzümü göstermem pek iyi olmaz da bu çok büyük. Bunu kıralım, ikiye bölmem gerek. Yani pek güzel olamıyor sanki. Şöyle. Bunu sütün içine bandırıyorum. Şöyle. Bandırdım. İçine koyuyoruz. Şöyle. Bunu da ikiye bölelim. Merak ettim bu arada tadını. Bir şey diyeyim, bu arada çok kötü olacak. Ama tadını bilemem. Ama görünüş olarak bence çok kötü olacak. İçine bu arada bayağı koydum. Bu kadar yeter. Son görünüş. Şöyle. Süt gerekiyor. Kuark gerekiyor. Bir de kedi dili gerekiyor. Tadını da merak ettim. Neyse. Görüşürüz.